Enes'in şarkısı değil mi bu? Oha, ne olmuş Enes Batur'a? Enes Batur, senin işin bu gece bitti çocuk. Sen son zamanlarda çok değiştin ve artık eskisi gibi değilsin. Bunu artık bir kabullen Enes Batur. Sen eskisi gibi değilsin ve sen çok değiştin. O yüzden sana artık ceza şart oldu. Sana artık müstekak. Ve bugün Enes Batur'a voodoo bebeği büyüsü yapacağım. Hem de gecenin 3'ünde. Hatta saati de görüyorsunuz bakın. Ve voodoo bebeği de burada arkadaşlar. Zaten birazdan detaylıca inceleyeceğiz ve bu bebek sayesinde Enes Batur'un işini bu gece bitireceğiz. Defterini düreceğiz. Artık ölür müsün, kalır mısın, ne olur bilmiyorum ama seni birazcık hırpalayacağım bugün Enes Batur. Bu voodoo bebeğini Dark Web'ten aldım arkadaşlar ve bu bebeğin içinde Enes Batur'un DNA'sı var. Evet, Dark Web'te bu bile yapılıyor arkadaşlar. Voodoo bebeğine istediğiniz kişinin DNA'sını eklettirebiliyorsunuz ve ben de bugün Enes Batur'u deneyeceğim. Gerçek mi değil mi bunu da bilmiyorum ama görmüş olacağız. Nasıl anlarız onu da bilmiyorum. Enes Batur'la bir iletişimim de yok. Bakalım Enes Batur'un voodoo bebeği, özel voodoo bebeği işe yarayacak mı? Hep birlikte bu gece göreceğiz bunu. Mutlaka like atmayı unutmuyorsunuz. Şöyle bir 10.000 like bekliyorum sizden. 10 sene ailesi siz yaparsınız. Size güveniyorum. Like'larınızı esirgemeyin ve kanalıma da mutlaka abone olun. Binler için ailemizi iyice büyütelim. 1 milyona doğru gidelim OSBC ailesi. Mutlaka abone oluyorsunuz. Bildirimleri de açıyorsunuz. Unutmayın. Yoksa video attığımda size bildirim gelmez. Yeni açtığım oyun kanalıma ve ikinci kanalıma, yani tepki kanalıma da mutlaka abone oluyorsunuz. Oralara da sık sık video geliyor arkadaşlar. Açıklamada linkleri var. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Şu Enes Batur'un defterini dürelim. Artık Enes Batur devri bitti. Ve elimde bu voodoo bebeği var arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Şöyle özellikle saçlarını size göstermek istiyorum ama kamerada ne kadar gözükür hiç bilmiyorum. İnce ince böyle hafif kumral saçları var arkadaşlar. Ve bu tabii ki tıpkı Enes Batur'un saçları gibi arkadaşlar. Hatta bir tel size göstereceğim. Bir dakika. Nasıl yapacağım? Dur, kopardım bak. Bir dakika, nasıl gösterebilirim ki ben bunu ya? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın saç telini, bu voodoo bebeğini, Enes Batur'un saç telini bile enjekte ettik arkadaşlar. Yani bu voodoo bebeği şu an tamamen Enes Batur'a yapılmış bir voodoo bebeği arkadaşlar. Oh, şimdi ya bu işe yarayacak mı gerçekten bunu da bilmiyorum. Bunu test etmiş olacağız arkadaşlar. Bakalım bugün Enes Batur'a zarar verebilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar. Bu arada siz Enes Batur'u seviyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yani aslında ben de seviyorum. Yani eskiden daha çok seviyordum da gerçekten değiştiğini vesaire düşündüğüm için artık çok da, ama yine de bu videoyu yapıyorum abi. Sevsem bile onun ölümünü göze aldım. Şakayı bırakalım ve artık test etmeye başlayalım arkadaşlar. Bunu test edeceğiz ama işe yarayıp yaramadığını da nasıl anlayacağız onu da bilmiyorum. Dediğim gibi Enes Batur'la bir iletişimim yok ama yine de yapacağım abi. Şöyle kollarını şöyle çekiştiriyorum. Aman koparmayayım, Enes Batur'un kolunu koparırım. O yüzden çok da şey yapmayacağım arkadaşlar. Şu an sadece onu rahatsız ediyorum. Farkına varacak mı diye rahatsız ediyorum arkadaşlar. Şöyle bacaklarını şey yapıyorum bak. Şöyle yumruk atayım.
Yumruklar atıyorum oğlum, aşağı kıllar düşüyor lan, bu Enes Batur kılları mı? <laughs> Buna başka neler yapabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Hani bunu şu an hırpalıyorum. Çok da dediğim gibi çok büyük zararlar vermeyeceğim. Böyle saçını çekiyorum işte, vuruyorum hafif hafif tabii ki. Kollarını böyle çekiştiriyorum arkadaşlar. Bakalım bunlardan bir rahatsızlık duyacak mı, nasıl anlayacağız gerçekten bilmiyorum ama bunu yapmaya devam ediyorum. Zaten bir şey olmazsa bu videoda, bu gerçekten işe yaramazsa atmam bu videoyu. Ayaklarını oğlum koparacağım ya, bak gerçekten kopacak. Şöyle yapayım abi. Ah! <laughs> Abi şu an gerçekten Enes Batur'un ağzına sıçtık ya gerçekten. Bilmiyorum, umarım çok da hani sıkıntıya girmeyiz. Ölür mü ölür şimdi benden bilinmesin arkadaşlar. Bu kadar yeterli mi arkadaşlar bilmiyorum. Üzerinde de bir de kalp var. Hani seni seviyorum gibi. Bunun da anlamı bilmiyorum. Bazı voodoo bebeklerinde böyle oluyor. İşte seni seviyorum anlamına geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. I love you falan. Arkadaşlar bebeği artık elime aldım ama bu işe yarayacak mı yaramayacak mı bilmiyorum. Dediğim gibi hani bunu anlamamızın bir yolu da yok. Şöyle masaya koydum arkadaşlar. Birazdan tekrar bir şeyler yapacağım şu an. Hani düşünüyorum neler yapabilirim diye. Hani burada dur bıçak falan da var arkadaşlar şurada. Dur bak hatta. Lan! Ananı satayım. Lan ne oluyor? Abi altıma sıçtım, ne oluyor? Televizyondan ses geliyor. Ne oluyor lan? Enes Batur!
Çünkü önceki like geldi.
Ananı satayım.
250 Fakat ondan önceki bölümde 650 like attınız.
Ne oluyor? Abi!
Bu bölüme de
Enes Batur açıldı kendi kendine lan.
like bekliyorum aşağıdan.
Abi altıma sıçtım, bir dakika. Durdur şunu, durdur. Durdur. Abi evde benden başka birisi yok. Televizyonda Enes Batur açıldı kendi kendine. Tam da voodoo bebeğiyle oynayacaktım arkadaşlar biraz daha. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Kim yapıyor bunu arkadaşlar? Abi Enes Batur'un şeytani ikizi falan mı var arkadaşlar? Abi gerçekten bak tam voodoo bebeğiyle bir şeyler yapmayı düşünüyordum. Televizyon açıldı. Yani artık bu olaylara da çok şaşırmıyorum aslında arkadaşlar. Hani hep böyle şeyler yaşadığım için artık çok da şaşırmıyorum ama Enes Batur'la ilgili böyle bir şey olunca gerçekten şok oldum. Bu neydi arkadaşlar? Oh, Enes Batur sen mi yapıyorsun bunları? Ne oluyor oğlum yine? Televizyondan yok. Yatak odamdan geliyor. Lan Enes Batur mu geldi yatak odamda? Ses geliyor. Ne oluyor? Lan? Enes'in şarkısı değil mi bu? Hoparlör nasıl açıldı kendi kendine? Lan dur, tuvalet kağıdı değil. Oğlum ne oluyor? Bir dakika dur, kapa şunu. Nerede kapanıyor? Kapa. Oğlum sese bak. Ananı satayım. Abi ne oluyor? Ne oluyor ya?
Ananı satayım arkadaşlar, bak bu sefer de hoparlör kendi kendine açıldı ve hoparlörde de Enes Batur'un hangi şarkısıydı bu ya? Yazın yorumlara, bu Dolunay mıydı? Dur neydi bu? Dolunay mıydı? Yüreğine İnan, başka ne şarkısı vardı? Galiba Biliyorum da olabilir. Bak Biliyorum diye bir şarkısı vardı en son. O da olabilir. Abi ve ses de bir garipti fark ettiyseniz. Bak videoyu geri alın bakın. Hoparlör kendi kendine açıldı. Şarkıyı duydunuz. Işıklar zaten hani hoparlörde olan ışıklar ama abi bunların hepsi bir arada olunca tabii bir korkunç oldu. Abi ne oluyor ben gerçekten anlamadım. Bu Voodoo bebeği nelere şey oldu ya? Nelere sebep oldu bu Voodoo bebeği? Önce televizyon sonra hoparlör. Arkadaşlar bilmiyorum. Önceki olaylar beni gerçekten yavaştan korkutmaya başladı. Ama pes etmeyeceğim arkadaşlar. Galiba gerçekten Enes Batur'a hani etkileşim kurabiliyoruz. Gördünüz zaten olanları. Galiba gerçekten Enes Batur'un böyle artık şeytan ikizi midir, ruhu mudur bilmiyorum ama bir şeyler oluyor arkadaşlar. Gördünüz, Enes Batur mu yapıyor bunları bilmiyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar deminden beri Enes Batur bana mesaj atıyor WhatsApp'tan. Bakın yukarıyı da göstereyim. Az bir şey konuştum. Direkt kayda başladım. Şu an şok içerisindeyim. Nasıl ben olduğumu anladı. Numaramı nereden buldu bilmiyorum. Bak profil fotoğrafını da görüyorsunuz. Bildiğiniz Enes Batur var arkadaşlar. Bilenler bilir zaten bu fotoğrafını da. Abi bak ne diyor Okan, sen ne yaptın sanıyorsun? Sen psikopat mısın? Sana dava açacağım. Seni mahvedeceğim falan. Ben de sordum arkadaşlar. Ben olduğumu nasıl anladın dedim. Numaramı nasıl buldun dedim. Bu işi yapan tek sen varsın diyor. Aslında tek ben değilim ama niye benden şüphelendi direkt bilmiyorum. Bir arkadaşım sayesinde diyor numaramı bulduğuma da. Numaramı nasıl bulduğunu sorduğuma da. Şu an video çekiyorum o yüzden yapıyorum dedim. Ne videosu Okan, yayınlamayacaksın, telif atarım. Telif falan atma. Sadece dur, sadece video çekiyorum. Büyük bir zarar vermedim ki. Abi çok bir şey de yapmadım. Ben birazcık hırpaladım yani. Dur birazcık hırpaladım. Birazcık hırpaladım dedim arkadaşlar. Yazıyor şu an. Abi bildiğiniz gerçek Enes Batur şu an bana yazıyor. Abi gerçekten şok içerisindeyim. Resmen Enes Batur bana ulaştı video için. Yani ona verdiğim zararlar için. Yani bakın gerçekten Voodoo bebeği işe yaramış görüyorsunuz. Sakın yükleme o videoyu. Neden? Sadece video. Yine seni mahvedeceğim diyor lan. Özür mü dilesem abi? Özür dilesem mi ki? Yok dilemeyeceğim arkadaşlar. Ne videosu Okan? Voodoo bebeği ile yaptım. İşe değil, yok işeme dur. Voodoo bebeği ile yaptım dedim arkadaşlar. Böyle video mu olur? Bizim kanalımızın konsepti bu yani. Bizim işimiz hep böyle sıkıntılı şeyler. Yazıyor. Ne hale geldim ben? Oha! Oğlum o kadar ne oldu? Daha bir şey yapma. Haberin var mı? Daha bir şey yapmadım. Son bir şey daha deneyeceğim. Yine bir şey olacak mı?
Abi bak son kez onun böyle kafasına bir kez daha vuracağım arkadaşlar. Bir şey olacak mı göreceğiz. Sakın yapma diyor. Sakın yapma diyor. Şöyle bir de vurdum. Bakalım ne olacak. Arasam açar mısın diyeyim. Görüntülü arasam açar mısın? Ne oldu merak ettim. Ne oldu merak ettim dedim. Bakalım bir şey olmuş mu bize gösterecek mi arkadaşlar? Arayalım mı ne yapalım? Hayır ne yaptın sen dedi. Bir fotoğraf attı. Oha! Lan Enes Batur. Oha ne olmuş Enes Batur'a? Abi fotoğrafı görüyor musunuz? Oha! Arkadaşlar Enes Batur'u görüyor musunuz? Ne olmuş? Bunu ben mi yaptım abi? Oha! Arkadaşlar Enes Batur ne halde görüyor musunuz? Özür dilerim diyeyim. Özür dilerim arkadaşlar, ben bu kadar olacağını bilmiyordum. Özür dilerim dedim arkadaşlar, ne diyecek? Abi ağzından kan gelmiş böyle, yüzü yara bere içinde. Abi bunlar benim yüzümden mi oldu? Sen bittin Okan dedi. Sen bittin Okan dedi, bulacağım seni. Arkadaşlar tamam. Ben burada videoyu bitiriyorum. Enes Batur'a neler oldu gördünüz arkadaşlar. Bu voodoo bebeği yüzünden. Abi gerçekten şu an şok içerisindeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım Enes Batur bana bir şey yapmaz. Bu videoya telif melif de atmaz umarım. Bilmiyorum ama ben burada videoyu bitiriyorum. Neler düşünüyorsunuz yorumları mutlaka bekliyorum. Videomun sonuna gelmem yaşam. Umarım bilmiyorum ama ben burada videoyu bitiriyorum. Neler düşünüyorsunuz yorumları mutlaka bekliyorum. Videomun sonuna gelmem yaşam mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sana daha az yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz olsa bir caresi.